Evet, bugün neredeyiz Ahmet Kaya, anlat.
Tavşanlı Yaylası'ndayım.
Spor Çamlı'nda.
Ya.
Nereye gidiyorsun? Suya mı gidiyorsun böyle?
Olun yanına aşağı gidiyor.
İyi, hadi bakalım Ahmet Kaya. Ha? Ahmet bir türkü asıl günün yanında.
Recep, şu duman dağına kar yağmış diye bir söyle be.
Senin de kirama mı Recep?
Yok. Aga bu sene bizim köyde hiç meyve yok.
Allah Allah.
Vallahi.
Karşı köyde var.
Bizim kayınpederin cevizlerinde bile ceviz var.
Köyde.
He. Ola,
Bizim köyde ne yok?
Hiç çağırıyor.
Ola tez.
Abi bak la. Aa.
Vay anasını be. Ahmet Kaya.
Evet.
Öyle bir türkü be.
Adem, ben ne zaman ilham gelirse o zaman söylerim zaten. Sizin söyle demenizin olmuyor bu iş.
Şiki Baba kasetini mi arayalım yani illa ya?
Tabii.
İlham gelmiyor.
Kemal Sunal'ın şeyi gibi şöyle şiki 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 baba.
Koku gelmiyor, koku.
Bu ne, elma mı? Arı şey mi?
Yılan dağına kar yağmış.
Gün gördüm de bir başta söyle.
Abi Recep, hadi devamını getir ha.
Havası çok ağır, çekemiyorum dedi. Ahmet sen onu yaparsın. Ha, sana o gün sana belki de kafamızı az söylemedin. Havası çok ağır, yapamıyorum. Ellerinin kahrını çekemiyorum.
Ya uşakla unuttum şimdi o türküleri ya.
Güzel abi değil mi uşaklar? Bayağı yaşı vardır ha. Ahmet Kaya. Ben şimdi buraların ismini bilmiyorum. Sen anlat bak. Söyle. Senin YouTube kanalında paylaşacağım.
Arkadaş burası Tavşanlı Yaylası. Recep, burası Kirenlerin dibi mi oluyor lan?
Burada yayla evi var değil mi zamanda? Evet. Ahmet.
Bula hep yayla eviydi ya.
Burada duranları biliyor musunuz siz?
Biraz biliyor.
He?
Biraz biliyor.
Kim duruyordu burada?
İsmini bilmiyor canım.
Baksana yayla evinin sanatçılar orada. Ahmet Hoca.
Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Karadır kaşların, ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelse. Lokman Hekim gelse yaramazdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelse. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur.
Ahmet, bu türkünün üstüne sana bir böğürtlen vereyim ya.
Sağ ol Ademciğim.
Doğal organik, hadi bakalım.
Teşekkür ederiz. Dur.
Buyurun. Şu bidonları... Ay maşallah. Ahmet.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş.
Böğürtlen, böğürtlen.
Şu çekilmez çileme neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar. Diley, diley yar. Diley, diley yar.
Ahmet, sen bu türkünün üstüne bu böğürtlen gider.
Allah'ın verdiği dert. Aga ilham gelmiyor ya. Hava sıcak ya.
Ya aç elini, aç elini. Heh.
Ha, arkadaşlar. Şu anda böğürtlen yiyoruz.
Oo, tadı çok güzelmiş ha. Vallahi güzel.
Recep, burada da mı buhar vardı lan? Öyle. Recep. Burada da buralarda da mı buhar vardı lan? He? Hava sıcak aga. Hava serin olacak, türkü söyleyeceksin. Hava sıcak olunca insan iştahsız oluyor. Ya siz bidonları bana verdiniz, kamera çakmayı bana verdiniz. Olmaz ki canım. Anya.
Derelerin uzunu yaman yaraman.
Ahmet şu karşı taraf neydi? Gavur Tepesi miydi?
Derelerin uzunu yaman yaraman.
He.
Kıramadım buzunu yar ben ölem, kız ben ölem şöyle oğlan. Kıramadım buzunu yar ben ölem, kız ben ölem şöyle oğlan. Aldım Çerkez kızını uyanman yaraman.
Ha orada da oluk ha.
Aldım Çerkez kızını uyanman yaraman.
Görüyor musun?
Çekemiyorum nazını uy ben ölem kız ben ölem şöyle oğlan.
Güzelliğe bak be. Şaban amca.
Çekemiyorum nazını kız ben ölem yar ben ölem şöyle oğlan.
Çocuğum. Bırak şu türkü şarkıyı mülkü.
Ne oldu lan? İyi siz. Arkadaş.
Söyle ama söyle.
Türkü söyle diyorsunuz. Ahmet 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 Ahmet.
Devam et Ahmet.
Oğlum canım öyle değiştir gibi aynı.
Değiştir ya. Biraz fark etmiş oğlum.
Şu bidonları alsaydınız bari ya.
Ver.
Sen niye taşımıyorsun?
Kolum ağrıdı.
Allah Allah.
Ana olmaz ki canım. Hem kamera arkasında kal hem türkü söyle.
Arada kendini de çevir kamerayı.
O zaman çok yakın çekim oluyor.
Kameranın önüne geçmiyorsun. Olsun.
Hey gidi hey. Bak burada da yayla evi varmış uşaklar. Ahmet. Burada da yayla evi varmış.
<clears throat>
Altı yanına geldik mi?
Adem bizim mal güttüğümüz zamanlar hep bu yayla evleri daha duruyordu ağaç olarak.
Sulama mıydı?
Ya tabii bazılarında duran vardı, bazılarında yoktu. Aa bak suva burada.
Gel Recep.
Recep Uluğ'un yanına indi.
Gel Recep. Ya şurası buranın su lan. Ya burada böğürtlen var. Döndü şey döndü getirmedim. Karşı böğürtlen var.
Nerede?
Aşağı.
Oğul Adem.
Ahmet, su buz gibi.
Biliyorum bu çeşmeyi biliyorum, ben size dedim ya yukarıda zaten ya.
Çok soğuk.
Sevdiğim kız Gelin olmuş, benim değil elin olmuş.
Abdestini burada.
Sevdiğim kız gelin olmuş, benim değil elin olmuş. Beyaz gelinlik içinde giderken hep ağlıyormuş. Beyaz gelinlik içinde giderken hep ağlıyormuş. Gitti yarim, gelmez geri. Bu sevdan vurur beni. Gitti yarim, gelmez geri. Bu sevdan vurur beni. Muradına ermesinler. Lan nereye gidiyorsunuz siz? Şu fındıklarda fındık var mı acaba? Recep aşağıya gitti.
Aşağıda mı
Boruyu yeni yapmışlar.
Hangini? Oğlum lan 5-6 sene oldu lan bu oğlu.
Ben bunu daha ilk defa görüyorum, biliyor musun?
Bu oğlu biz eniştemgil falan beraber geldik bu oğlu.
Allah Allah.
Safet eniştem.
He?
Rahmetli anneme gittiydik, o zaman geldik biz buraya.
He, Allah Allah.
Tabii canım.
Bu oğlu ben bir daha ilk defa görüyorum ha.
Bu oluk vardı. Ne zamandı? 5-6 sene oldu bu oluğa ya. Aşağıda oluk yok ki lan.
Var ya okul şuraya.
Oğlu su akmıyor.
He?
Oğlu su akmıyordu. Ha, sonra yaptılar sen mi?
Burası şimdi Tavşanlı yayla sınırı içinde mi bu yaylalar?
Tabii canım. Tavşanlı yaylası burası.
Bizim köyün yarısı şurada adam.
Karşısı. Gavurtepe.
Gavurtepesi, o işte tam yanları.
Buralarda bizim köylülerin yeri yok.
He.
Karşılarda var.
Böyle anlamam burası öyle mi ya şimdi?
Tavşanlıların.
Recep!
Şaban şunu al, ben bir abdest alayım.
Ya üstüme şey. Dur diyorum, durmuyorum.
Ben seni çekmedim ki manyak.
Çekmedin mi? Bir yana dönüyorum,
Adamı tedirgin etmiş, huzursuz etmiş yine Ahmet.
2 dakika durmadım. Dur
Siz beni hep tedirgin ediyorsunuz ya.
Dur diyorum, ay ne oldu? Abdest namaz kılacağım.
Bağırma yahu.
Yamuk yumuk çekiyor lan.
Bağırma gibi de bir şansımız yok.
Ya bir sus, anan karı gibi ne kadar dedikodu ettin ya. Ey, ey, buralarda ne mal güttüydük be. Bak su yukarıdan geliyor, görüyor musun? Aa, boru.
Az önceki yerden geliyor işte.
Çok soğuk Ahmet.
Vallahi bu ya.
Biraz suyundan soğuk
İçer misin, içer misin? Tamam.
Hadi Ahmet.
Ha. Ya gitsin adamı serbest bırakın. Hadi diyor, daha su dolduruyor ya.
Ya doldurmuyor mu bir tane?
Tamam o zaman kamerayı alın. Ben abdest alacağım.
Gel Ahmet gel.
Yok ya ya.
Gel Ahmet Çavuş.
Ben türkü söyledin sen. Videoyu senden biliyorum.
Türküleri unutmuşum ya. Unutmasam söylerim aslında da. Türküleri unutmuşum be.
Yaşlandım bu.
Abi kağıda yazın be ben bir daha.
Liste yapalım Ahmet.
Evet.
Söyleyeceğin türküleri yazalım.
Yazın.
En çok hangisini seviyorsun?
Türküleri.
En sevdiğim sana şikayetim var. Ne sevdiğin belli, ne sevmediğin belli. Şirahmet'ten.
Kırmışlar bu da şey ya.
Tamam dayı bak sen sözlerini biliyorsun.
Buz gibi. Gerizekalı kırmışlar görüyor musun?
Lan kirende bile hiç kiren yok lan.
Çorlu'da bir evinde bile kiren var lan. Burada nasıl yok ya?
Adem burayı tam çiçekle açtı, kar yağdı.
Kuru yine.
Ey, ey. Adem Kahya dolduruyor.
Dolduruyoruz.
Lan Adem koca şeyi de mi aldın? Çadırda mı? Şeyi de mi aldın?
Namaz kılacağız üstünde.
Nerede kılacaksın? Yukarıda kılarsın Adem. Niye çıkarsın?
Nerede?
Burada kılarık ya aşağıda.
Aşağıda kılalım ya, kadının yanında bulaşma.
Yukarıda bir de abdest tutacağız diye mi uğraşacağız?
Ama şimdi yukarı çıkana kadar abdesti bozar.
Ben de Adem kadar öyle şey yok. Adem Adem şimdi bu abdestine akşam namazına kadar devam.
Ya önden kaçıyor ya arkadan kaçıyor. Yok canım, daha ne?
Öyle canım.
Yani bir abdestte beş vakit mi kılıyoruz be Ahmet?
Bazen olmuyor değil.
Evet arkadaşlar.
Evet, Adem Kahya'ya veriyoruz.
Abdestimizi aldık. Şimdi sıra Ahmet Hoca'da. Şaban Hoca alıyor abdestini.
Hoca camide.
Şaban Hoca.
Hocaya dedim ki akşam.
Evet.
Hiç tanışlığımız yoktu.
He.
Hocam dedim hep ezana sana okuyorum, bu akşam sıra bende dedim.
Sonra?
Abi biliyor mu dedi. Ayıp ediyorsun dedim. Bizim müezzin
Senin demedin mi sen? Senin gördüğün kadar benim unuttuğum vardı yine.
Diyemedi de.
Ondan sonra Buyur abi dedi.
Diyecektin Allah Allah.
Okudum. Sağ ol abi, ağzına sağlık dedi. Kıraatın güzelmiş dedi.
Oh.
Ayıp ediyorsun hocam dedim. Eskiden köy bizden soruluyordu.
Yalan abi yalan. Ana dili gibi.
Niye bizden soruluyordu şey üzerine, cami üzerine?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şaban Hoca yaptı sen ha?
Ne kadar su soğuk la.
Ha? Sünnette. Yapma Emice ya. Bir tane cemaat eksik mi olacak şimdi şeyde şimdi? Hocamız varken namazımızı kılalım doğada.